Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte e, Age of History üçte modern dünyada Türkiye olarak oynayacağız. Ve e, bu Türkiye serisinde kukla devletleri çağıracağız falan ve bir şeyler falan yapacağız. İlk işimiz arkadaşlar, ilk işimiz şöyle bir bütün Asya'yı fethetmek. Sonra Balkanlara geçmek. Sonra Afrika olur. Afrika'yı fethederiz. Ondan sonra e, biraz Kuzey Amerika'ya yönelmek istiyorum. Kuzey Amerika. Kuzey Amerika bence iyi olur. Kuzey Amerika'nı fethettikten sonra Güney Amerika'yı fethedip dünya fethini tamamlamak istiyorum. E, bu e, benim ilk videom ve ben ünlü olma yolunda yani e, gidiyorum. Ünlü olmak için bu videoyu <laughs> çektim yani e, sırf meraka göre ve sizi eğlendirmek için. E, hazırsanız e, çok uzatmadan bu videoya başlayalım. Hadi bakalım, bismillah. Süreye başlattım. E, danışmanlarımızı atayalım. Vergi verimliliğini arttıran ve inşaat e, süresini azaltan bir danışman atıyorum. Tekozer Yılmaz. Birleşik Krallık bize rakipleri ekledi Çin'de. Acaba Asya fethi planımı gördüler mi? Ee, ek ekonomik danışmana atıyorum. Üretim verimliliğini ve üretim e, gelirini arttıran tarım tarımsal kılıcı artıracağım. Evet. Neyse arkadaşlar. Ee, siz e, videoya bakmaya devam, devam edin. Evet arkadaşlar, hepsini atadım. yirmi üç K'lık bir ordumuz var ve e, e, diliyorsanız ki vergi verimliliği yatırımı yapalım. Başkent e, Ankara ve civarlarına e, çok sayıda vergi verimliliği yatırımı yaptım. Bu gelirimizi hayli bir artıracaktır. Biraz buraları falan da yapalım. Neyse. Ben rengimi değişmek istiyorum abi ya. Evet, rengimi değiştir. Dur. Ya da bu iyi ya. Ee, iyi gibi duruyor. Neyse bu kalsın. Ben on üç K'lık e, on üç K'lık Ermeni ordusuna karşı savaşacağım. Savaşacağım. Ee, savaşacağım tabii ki.
Hakaret et. Hakaret et. Savaş ilan. Gürcistan geliyor bu arada. Gürcistan bu arada biraz sıkıntı olur gibi düşünüyorum. Biz Ankara'ya <laughs> geri dönelim. Acaba Kuzey Kuzey e, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bir e, müttefiki yok. Müttefiki yok. Hakaret et, hakaret. Aga. Hadi. Hakaret etmeye e, mirasımız çatmadı. Abi diplomasi puanım lazım bu arada. Diplomasi yirmi beş diplomasi puanı lazım. Biriksin, birikti. Hakaret et. Savaş ilan ediyorum ama on diplomasi puanı lazım. Delireceğim. on diplomasi puanı. on diplomasi puanı ve savaş. Lan ne çabuk. Abicim. İş gün zarar vereceğim. Sırf sana göre. Sırf sana. Hadi savaş ilan ettim mi? Başkentlerine gireceğim. Saldırmazlık paktı geldi. İmzalayalım. İran'dan bize saldırmazlık paktı geldi. İran'la olan e, güzel güzel ilişkilerimizi kötü kötüye gitmemesi anlamından İran'la olan saldırmazlık paktımızı imzaladık. Zaten kendilerinin kırk altı K ordusu var, bizden güçlüler. Saldırmazlık paktı e, bizim için çok iyi olabilir. Buranı alıyorum. Evet. Üstüne altın alacağım. Savaş e, savaş tazminatları alacağım. Din değiştirmeye, askeri erişim, kukla devlet, hükümet değişikliği, e, bu kadar. Talepleri uygulatıyorum ve talepleri uygulattım. Ankara'ya dönelim. Gölbaşı'na <laughs> gidiyoruz. Ankara. Evet. Dünyada müttefik olmayan bir devlet var mıdır acaba? Oha, çok geç kalmışız maalesef. Lübnan olur mu ki acaba? Çok geç kalmışız hakikaten.
İlişkileri geliştirelim. Bununla ittifak oluşturulur mu acaba? Yani ittifak ol... Aga be. Neyse. Armağan gönderecek e, ilişkilerimizi geliştirelim. Biliyorum yani halkım e, biraz devletin parasını sağa sola saçıyoruz. Ama ittifak olmaya bence değer. Akab elli diplomasi puanı lazım. Hadi. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Yes be. Hakikaten çok iyi oynuyoruz. Yani sizin de hoşunuza gitmiştir diye tahmin ediyorum ki inşallah gitmiştir. Türkiye. Hı hı. İsterseniz birazcık da e, ekonomik binalar inşa edelim. Gayri safi yurt içi hasılasını biraz büyütelim. Misket, limon tarlası, cam işlerim. E, kağıt fabrikası iki tane inşa ediliyor. E, gümüş madeni de iki tane inşa ediliyor. Maden de üç, dört, beş, altı, yedi, o, sekiz, dokuz, dokuz tane inşa edilebiliyor. Hepsinin inşaatına başlanıldı. İkinci maden, evet. Bir tane inşa, inşa edilebiliyor. Günlük kamp e, dört tane inşa edilebiliyor. İpek tarlası beş tane inşa edilebiliyor ama e, paramız yetmedi. Dur, yetecek. Hadi. Hadi. Evet. Bir dakika. İpek tarlasını inşa ettik. Pamuk tarlası altı tane inşa edilebiliyor. Koyun çiftliği hmm, on üç tane inşa edilebiliyor. Evet, seksen bir, seksen bir, e, seksen bir, seksen bir. Kırgızistan'a karşı zaten gelmeyeceğim. Kırgızistan'ın benimle bir alakası. Oha. Oha. Kırgızistan Kazakistan yendi mi?
Kırgızistan Kazakistan'ı yendi mi şu anda? Neyse. Neyse. Kazakistan ölmüştür. Kazakistan ölmüştür <laughs> ondan sonra benim için. Neyse arkadaşlar, süreyi biraz hızlandıralım ve para top para toplayalım. Aga, Recep Tayyip Erdoğan öldü ve yerine Aksogut Tuncel geçti. Yaşadığı, yaşadığı günlerde büyük bir ekonomik yatırımlar yapan Recep Tayyip Erdoğan yanında bir de Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Rum Cumhuriyeti yok, Türk Cumhuriyeti'ni etkisiz hale getirip yenmeyi başarmıştır. İran Kuveyt'i savaş açmış <laughs> yok. İran kimle müttefik? Galiba İran Irak'la müttefik olup evet şeyi yendi. Irak Kuveyt'e savaş açtı ve müttefiki İran çağırdı. <laughs> Evet, böyle oldu senaryo. O üç bin paramız birikmiş. Birazcık ordu basalım. Yeni ordu oluştur. Ankara'da bilmem kaç kalık ordu basacağız. yedi, dokuz tane modern piyade, altı tane mekanize piyade, yedi tane orta tank, şöyle yedi tane savaş uçağı, beş tane bombardıman uçağı, yedi tane de modern e, obüs olması şeklinde e, kırk K'lık bir e, ordu oluşturuyorum. Ordu oluşturuyorum Ankara'da. Evet. Ve bu ordular sayesinde Gürcistan ve Ermenistan'ı rahatlıkla yenebileceğimi düşünüyorum. Bakın şöyle konuşalım. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Babayev, Azerbaycanlıyım ve kendim çok büyük bir Age of History üç hayranıyım.